Oruç ve beş vakit namaz. Onlar iyi arkadaşlar. Onları birbirinden ayırmayalım. Yani geciksen de kıl hemen. Uyudun kaldın. Sahura kalkamadın. Güneş doğmuş. Eyvah, sabah namazını kılamadım. Kalktığın anda kerahet vakti güneş doğumundan 45 dakika geçtikten sonra hemen abdestini al. Sabah namazını kıl. Bu Ramazan bizim namaz dirilişimiz olsun inşallah. Allah oruçlarımızı, dualarımızı kabul etsin. Değerli kardeşlerim, yine fidyeyi dedik, sağlığı yerinde olmayan yaşlıların veya adam öyle bir ameliyat olmuş ki artık o oruç tutması ölene kadar mümkün değil. Öyle insanların sağlığı oruca ömür boyu müsait olmayan. Cevat Akşit hocam pazar günü akşam sorularımızı cevaplandıracak. O daha güzel izah edecektir fıkıh hocası olarak. Değerli kardeşlerim, öyle işi böyle hafife alarak başım ağrıyor diyor, oruç yesem olur mu diyor. Ya başım ağrıyor diye oruç bozulur mu mübarek? Başın ağrıyabilir ama onun da çeşidi var tabi. Tehlikeli bir hastalıksa, o başka bir şeyin tetikleyicisi ise onu doktorlar bilir. Bu iş sağlık işi. Yolcu. Yolcu, Peygamberimiz Bedir Savaşı'na giderken Ramazan'ın ortasıydı. Ramazan'ın kardeşlerim 13 ya da 14'ünde çıktılar. Hicretin ikinci senesi. Ramazan'ın ilk farz olduğu sene yani. Yeni başlamışlar. 13 ya da 14. güne gelince yolculuğa çıktılar. O zaman yol zor. Deve sırtında. Bir de bir insana bir deve düşmüyor. Peygamber Efendimizin 313 kişinin 70 devesi vardı. 313 kişi 70 tane deve. Her bir adama kaç deve düşüyor biliyor musun? Bir deveye kaç adam düşüyor? 4,5 insan düşüyor. Yani 4-5 kişi bir deveye sırayla biniyorlar. Birer saat, ikişer saat. Oruç. Peygamber Efendimiz Medine'yi çıkana kadar orucunu bozmadı. Oruçlar. Ben yarın yola gideceğim, oruç tutmayacağım demiyor bak. Oruca başlıyor Peygamberimiz. Oruca niyet ediyor Müslümanlar. Medine'nin son evi de gözden kaybolunca Resulullah dedi ki Allah size kolaylık tanıdı.
orucunuzu açabilirsiniz. Bir saat sonra. Orucunuzu bozun yani. Orucunuzu açın. Allah böyle bir izin verdi. Yolcusunuz siz. Ev ala seferin dedi ya ayeti kerimede. Eğer yolcuysanız Allah izin verdi, ruhsat verdi, açın. Peygamberimizle beraber bütün Müslümanlar açtılar, 3-4 kişi açmadı. 3-4 kişi Peygamberimiz orucu yediğini gördüğü halde, diğerleri de oruçlarını açtıklarını, yediklerini gördükleri halde 5-6 kişi daha çok dindar olayım diye, daha böyle takva <laughs> sahibi olayım, ben gencim dayanırım diye orucunu açmadı. Peygamberimize haber verdiler. Ya Resulallah dediler. Bunlar oruçlarını açmadılar. Allah Resulü onlara haber gönderdi. Oruçlarınızı açın dedi. Çünkü siz yarın düşmanla savaşacaksınız. Vücut gücünüz azalmış bir şekilde düşmanın karşısında zayıf düşmektense orucuna Allah izin vermiş, ye, iç, güçlü, kuvvetli ol, düşman seni yenemesin. Allah diyor sana seferde ruhsat verdiği halde oruca devam etmek takva değildir dedi. Takva değildir dedi Resulullah. Bu takva değildir dedi. Ama bugünkü yolculuk daha rahat. Uçak olsun, otobüs olsun. Yolculuğun ruhsatlarından faydalanabiliriz. Ama eğer sağlığı yerinde insansanız o yolculukta Peygamberimiz dönemindeki zorluklar olmadığı için güneşin altında yürüyorlar. Düşünsenize. Sıcak, öyle klima, milima, soğuk, gölge yok. Kardeşlerim, Peygamberimiz aleyhisselam oruç ruhsatını Müslümanlara kullandırdı. Efendim işte başım ağrıyor, dişim ağrıyor, şu bu. Böyle küçük sebeplerle oruçlarınızı kurban etmeyin. Çünkü bütün bir yıl oruç tutsa, Ramazan günleri hariç bütün bir senenin orucu Ramazan'daki bir orucun sevabına denk değildir dedi Peygamberimiz. Yani bütün bir yılın sevabı bir oruç etmiyor. Ramazan bu kadar önemli. Mümkünse böyle doktor randevularını filan iftar sonrası bir saate ayarlayın. Böyle ama acil durumlar ayrı, Allah ruhsat vermiş.